Genellikle ya avlanırken görülüyorlar ya da derin bir uykudayken. Öyle ki aslanlar günde ortalama yirmi saat uyumalarıyla dünyanın en uykucu hayvanları arasında yer alıyorlar. Dünya üzerinde en çok bulunduğu ülkeler Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Güney Sudan, Etiyopya, Somali, Kenya, Tanzanya, Mozambik, Güney Afrika Cumhuriyeti, Namibya, Botswana, Zimbabwe, Zambiya, Angola, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Uganda, Kamerun, Nijer, Nijerya, Gana, Fil Dişi Sahili, Gine, Senegal ve Mali olmak üzere bu ülkelerde toplamda kırk binin üzerinde vahşi aslan yaşamını sürdürüyor. Peki videoya geçecek olursak bu sayılan ülkeleri konuyla alakalı olacak şekilde Birleşik Aslanlar Federasyonu adıyla tek bir ülke haline getirseydik neler olurdu? İlk olarak toplam nüfusu sekiz yüz doksan iki milyon dört yüz otuz bin civarlarında olur ve bu sayı ile dünyanın en kalabalık ülkelerinde Çin ve Hindistan'dan sonra gelerek üçüncü sırayı alırdı. En büyük yedi kenti Lagos, Kinshasa, Johannesburg, Cape Town, Nairobi, Onitsha ve Luanda olurdu. Başkenti ise muhtemelen aralarındaki en büyüğü olan Lagos olurdu. Sadece Lagos'un on dokuz buçuk milyonluk bir nüfusu bulunuyor ve bu da Romanya'nın toplamından bile fazla demek. Ülkenin etnik gruplarını inceleyecek olursak en büyük ezici çoğunluk yüzde doksan yedi ile siyahi Afrikalılardan oluşurdu. Geri kalan kısmı ise Araplar, Avrupalılar ve diğer ırklar oluştururdu. Ülkenin resmi dili ise İngilizce, Fransızca, Portekizce ve yerli Afrika dillerinden oluşurdu. Dini inançlar konusuna bakarsak ülkenin yüzde seksen dokuzluk bir kısmını Hristiyan olan Afrikalılar oluştururdu. yüzde dokuzda Müslüman Afrikalılar yer alırken kalan kısmı ise diğerleri oluştururdu. Ülkenin resmi dini muhtemelen Hristiyanlık olurdu. Ekonomiye bakarsak toplam gayri safi yurt içi hasılası bir trilyon beş yüz on yedi milyar Amerikan doları olurdu. Yani bu para ile dünya ekonomiler sıralamasında Rusya ile İspanya'nın arasında on üçüncü sıraya girerdi. Kişi başına düşen milli geliri ise ortalama sadece bin altı yüz doksan dokuz dolar olurdu. Yani çok fakir bir ülke olarak kabul edilirdi. Ülkenin ordusuna bakarsak toplam aktif askeri personel sayısı sekiz yüz yirmi iki bin yüz yirmi adet olurdu. Yani bu sayı ile dünyanın en büyük ordularında Kuzey Kore ve Pakistan'ın arasında altıncı sırayı alırdı. Birleşik Aslanlar Federasyonu'nun toplam askeri savunma bütçesi ise yaklaşık yirmi dört milyar dolar olurdu. Yani en çok ordusuna harcama yapan ülkelerde Avustralya ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin arasında kalarak on dördüncü sırada olurdu. İzlediğiniz için teşekkürler.